Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili ikizler. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Yeni bir hafta bakıyoruz, on dokuz Şubat ve yirmi beş Şubat arası. Şubat'ı da yavaş yavaş yarıladık, bitmek üzere. Son haftalarımızdan bir hafta öncesi, yani Şubat ayına da veda etmeden önce bakalım sevgili ikizleri bu hafta neler bekliyor? Evet, tepe evinizde Güneş var. Güneş sizi güçlü kılıyor. Neptün ve Satürn'le birlikte hareket ediyor. Bu da sizin için olumlu. Yani siz güçten yanasınız. Duygularınızı çok güzel anlatabileceksiniz bu hafta. Çevrenize çok güzel örnek oluyorsunuz. Kariyer eviniz çok güzel ilerliyor. Uzun süredir yapmayı planlayıp da bir türlü geciktirdiğiniz işler hızlı bir şekilde ilerliyor. Hatta cumartesi günü Merkür'ün sizin evinize girmesi, onuncu evinize girmesiyle birlikte işleriniz çok daha fazla hız kazanacak. Biliyorsunuz Merkür iletişim gezegeni, aynı zamanda hareket, beden ve haberleşme, interaktif olayları geliştiren bir gezegen. E bu kariyer evinize geçince Satürn de Güneş'le birlikte de hareket edince gücünüzü farkına varacaksınız ve çevrenizdeki insanlara gösterdiğiniz güç gösterisi size artı getirecek. Tabii ki bunun dışında Mars'la Venüs dokuzuncu evinizde. Seyahatleriniz var. Özellikle epeydir ihmal ettiğiniz ya da gitmek istediğiniz, planladığınız seyahatlerinizi de yapabilirsiniz sevgili ikizler. Ama sizi yöneten Merkür cumartesine, cumartesiye kadar dokuzuncu evde olacağı için e, kimlerle ne tür iletişime geçeceksiniz? İnteraktif düşünce, e, iletişimler nasıl? Sosyal medya ile ilgili konular nedir? Uluslararası gittiğiniz ve yol aldığınız konular nelerdir? Bütün bunlar sizin için çok geçerli. Derhal o konularla ilgili olayları cumartesiye kadar halledin. Evet, cumartesi e, dolunay gerçekleşecek dördüncü evinizde. Dördüncü aile yuva aynı zamanda sizin içinizde sakladığınız derin duyguların, derin oluşumların evidir. Orada büyük bir derinlik var sevgili e, ikizler. Aile ile ilgili e, iletişim içinde olacaksınız. Evle ilgili konular gündeme gelecek. Uzun süredir çözümleyemediğiniz işler bir anda patlayabilir. Üstünü bastırdığınız, artık konuşmak istemediğiniz ya da içinde kurcaladığınız konular tekrar ortaya çıkabilir. Yani ben buna yalanların ortaya çıkması, duyguların ortaya çıkması diyebiliriz. Hatta bu duygu oluşumların içinde Neredesiniz, kimsiniz, ne yapmanız gerekiyor? Kendinize bir ayna tutabilirsiniz. İş hayatınızda sizden saklanan sırlar da ortaya çıkabilir veya uzun süredir konusunu beklediğiniz ve sonuç alamadığınız iş bir anda patlayabilir, ortaya çıkabilir. Yani ikizlerin gerçekten çok hareketli bir haftası. Bu haftayı çok çok doğru ve iyi kullandığınız zaman lehinize çok iyi geliştirebilirsiniz. Aile içindeki düzeninizi, çevresel koşullarınızı yeniden böyle kendi içinizde korumaya çalışın. Ve aynı zamanda da parasal konular, Jüpiter şansınız da çok iyi bu arada. Özellikle on ikinci evde size iş konusunda, planlama konusunda size güzel fikirler veriyor. Hiç kimsenin aklına gelmeyen fikirler, yani Uranüs'te Jüpiter bir anda aklınıza getirecektir. Ve bu tabii ki dokuzuncu ev çalışmasında birazcık etkileyecektir. Yani baktığımız zaman sevgili ikizler, kariyeriniz önemli. Dolunayla birlikte ailevi konular çok çok önemli. Aile içinde yaşanan ve geride kalmış, yani ailede vardır ya, hepimizin vardır. Şu olsaydı, bu olsaydı, neden olmadı, niçin olmadı veya aile bunu neden anlamak istiyor. Bunu birazcık da dikte eder, ederek ya da aile bireyleri kendi içinde bir takım sırları saklamış olabilirler. Bunlar da ortaya çıkacaktır. Yani Dolunay birçok şeyi fışkırtarak ortaya çıkaracak. İş ve aile arasında da kalabilirsiniz. Yoğunluğunuzun büyük bir bölümünü kariyerinizde, diğer bölümünüzü de evinize ayırabilirsiniz. Yani bu hafta sevgili ikizlerin sosyal hayatları ikinci planda kalacak. Kariyer hayatları çok daha önemli olacak. Yolculuklar çok önemli olacak. Aile içinde yaşanan olaylara çok daha fazla eğileceksiniz. Özellikle cumartesiden sonra bomba etkisi yapacak haberler sizi bekliyor sevgili ikizler. Hadi bakalım, sizlerin güzel haberlerini bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu haftadan sonra her şey çok daha farklı olacak diyoruz. Sizi seviyoruz.